Ulu evliyalardan Bayezid-i Bistami Hazretleri bir gece uyuyakalır ve sabah namazına kalkamaz. Namazını kaza ettikten sonra büyük bir pişmanlık duyarak ağlar. Allah Teala da ona bu pişmanlığının karşılığında yetmiş bin namaz sevabı ihsan ettiğini bildirir. Aradan aylar geçer ve Hazret yine uykuya dalar. Bu sefer şeytan gelir, Bayezid Hazretlerinin ayağından tutarak onu uyandırır ve "Kalk, namazın geçmek üzeredir" der. Bayezid-i Bistami hayretle şeytana sorar: "Ey mel'un, sen herkesin namazının geçmesini istersin, beni niçin uyandırdın?" Şeytan cevap verir: "O gün seni uyandırmadım, namazın kaza kaldı. Sen de çok ağlayıp pişman oldun ve Allah da sana yetmiş bin namaz sevabı verdi. Eğer bu gece yine uyandırmayıp namazını kaçırsaydım, kim bilir ne kadar büyük bir sevaba daha kavuşacaktın. Ben de bu büyük sevaba vesile olmamak için seni uyandırdım." Bu kıssa, şeytanın dahi Allah dostunun bir iyiliğe vesile olmasından kaçınmak için bir ibadete aracı olabildiğini gösteren çarpıcı bir örnektir.